Buraya Nepal'in dört bir tarafından bekar kızlar geliyor. Adam yukarıda bir güğüm süt boşalttı. Namaste.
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 Namaste Malune, namaste.
Namaste. Evli kadınlar da geliyor ayrıca. Gelen evli kadınlar da eşlerinin uzun ömürlü olması için, sağlıklı olması için ibadet ediyorlar. YouTube, YouTube.
YouTube.
Yes.
Where you from?
From Istanbul, Turkey. Türkiye.
I'm single.
Okay. So you pray to find good husband. That's right? What's the name of this temple?
Small Pashupati.
Pashupati Small.
Pashupati temple.
Pashupati Small.
Yeah.
Yeni bir ülkeden, Nepal'den herkese selamlar. Şu anda Nepal'in başkenti Katmandu'dayım. Arkamda görmüş olduğunuz tapınak küçük. Oh, okay. Thank you. Dhanyabad. Şimdi burası küçük Pasupat Tapınağı.
Pashupati, Pashupati.
Pashupati.
Oh.
Burada Shiva'ya ibadet ediyorlar. İçinde bulunduğumuz ay Shiva'nın ayı.
Shiva Mandir hai.
Özellikle pazartesi günleri bu tapınağa kadınlar geliyor. Burası ana baba günü. İnanılmaz kalabalık. Etrafta bu sunulardan alanlar var. Burada görmüş olduğunuz gibi bunlar satılıyor. Sadece çiçek olarak satılanları var. Tapınağa girmek isteyenler bunlardan alıp içeride Shiva'ya sunuyorlar. Baksanıza ne kadar güzel sunular. Namaste. Namaste. Bugün Katmandu sokaklarında dolaşıyorum. Bir planım yok. Sadece böyle yürüyüp ortamı hissetmek için etrafta geziniyorum ve size karşılaştıklarımı gösteriyorum. Burası da tapınağın arka kısmı. What is this?
This is a Pashupatinath temple.
Okay. After praying, they come sit down for this pika.
Tika. Tika.
They do this for protection against bad spirits. This is for protection.
Monday Varta.
Monday Barta. This red, this, what's the meaning of it? Protection. Look, watch. Okay. Okay.
Mangalam Bhagavan Vishnu Mangalam Mangalam Pundarikaksha Mangalai Tanaru Bhadramastu Shiva Chatu Mahalakshmi
यो पनि छोडिदिनु न, उहाँको दशा ग्रह सबै नाश होस्।
भद्रमस्तु शिव चतु महालक्ष्मी परसिदतु रक्षन्तु त्वं सदा देवा सन्तु सर्वदा। ओम शान्ति देवौ शान्ति रन्तरिक्षु शान्ति पृथिवी शान्ति राप शान्ति वनस्पति शान्ति रोगदय शान्ति विश्व देवा शान्ति सर्वगुण शान्ति सामा शान्ति रति जले विष्णु थले विष्णु Vishnu पर्वत ज्वालामाला कुले विष्णु सर्व विष्णु मह्यम जगत हरि ओम तत्सत् विष्णु hand right hand येन बद्धो बलिराज दानवेन्द्रो महाबल तेन त प्रतिबन्धामि रक्ष महाचल महाचल मङ्गलम भगवान विष्णु मङ्गलम च मङ्गलम पुनरिका च मङ्गलाय तनरि भद्रमस्तु शिव चस्तु महालक्ष्मी प्रसिद्धतु रचयन्तु त्वं सदा देवाशिष सन्तु सर्वदा।
उहाँलाई हरियो पनि लगाइदिनु न।
Where are you country?
Türkiye, Turkey.
Turkey.
Yes.
लगाइदिनु न, हरियो लाउने बेला अहिले।
शरदम शतम तम जुगम शरदम शतम।
Böyle alnıma
Jai Shri
Namaste.
Money money बाजेला money.
How much?
मणि चाहियो उहाँलाई, माथि लगाइदिनु है, राम्रोसँग लगाइदिनु है।
Bu arada burada arkamda bir sürü insan şu anda ibadetlerini gerçekleştiriyor. Burada başka yapanlar da var. Namaste. How much, sir? 200? <laughs> No, not 200. I'll give you 100. 100 okay? Okay. Bunun fiyatı büyük ihtimal 200 değil ama verelim adama. O kadar kutsadı bizi. Okay. 100.
कामान सकलानि वितर्तम श्रीतानं विपन्नलतम सुख शान्ति भगवान प्रसन्न हुन्। सुशान्तिर्भवतु रोगानशेषनशं सपुष्टारुष्टास्तु कामान सकलानि तत्त्वां श्रीतानं विपन्नलतम श्रीतानं आश्रयन्ति पुरन्ति। जय
हरियो ए त्यो बिच
पहिलो बिच तान्ने येन बद्धो बलिराजा दानवेन्द्रो वा बल तेन त प्रतिबन्धमी रक्ष महाचल।
Namaste.
नमस्ते नमस्ते।
What's your name?
Kavya Dhakal.
Kavya Dokal? Bora. Nice to meet you. You're single? So you come to this temple to pray to Shiva, to be married, to get married to someone like as powerful as Shiva, right?
Yes.
Okay. Beautiful. Okay. How old are you?
हजुर।
How old are you?
22.
Huh?
22 years.
22 years old. Okay. Still young. Yeah. What's like a normal age for Nepalese girls to get married?
Unmarried.
Like, okay, for how old are the girls when they get married?
त्यो 30,
22बाट माथि नै हुन्छ।
Okay, 22, 25 it's like normal age. Okay.
22, 25 भन्दा cross.
25, okay. But you're still student or are you working?
Working and student दुवै।
Working together. Okay, how nice. Well, beautiful. Nice to meet you. Thank you very much. Yeah, I wish you good luck. Yeah, thank you very much.
Okay, thank you.
Thank you. Burada bu tapınağa gelen bekar bir kızla tanıştık. Ne güzel insanlar, ne kadar sıcak insanlar. Hello.
Hariom तत्सत् Vishnu Vishnu अद्य श्रीमद् भागवत महापुरुष विष्णु वर्तमान जगत शिक्षिका प्रथम चन्द्र भारत भारत खण्डे गोर्खा राज्य गङ्गादेवी उत्तर गढे गण्डकी प्रतिष्ठा ओम तत्सत् नमः। यहाँ राख्नु श्री कृष्ण अर्पण मस्तु शान्ति भवतु भद्रमस्तु शुभमस्तु महालक्ष्मी रक्षन्तु स्वयं सदा देवासी सन्ति सर्वदा। ओम हर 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 महादेव जय शम्भु हर महादेव। ल यसो पूजा गर्नु। ओम गणपते नमः देव्याय नमः शिवाय नमः विष्णु नमः विनायकाय नमः दुर्गाय नमः बाबे नमः आकाशाय नमः अग्निकुमार सूर्याय नमः सोमाय नमः भौमाय नमः बुधाय नमः बृहस्पति नमः शुक्राय नमः शनिश्चराय नमः रावय नमः केतवे नमः। हजुर बा मंगलम भगवान विष्णु मंगलम गर्दो मंगलम पुण्डरीकाक्ष मंगलाय भगवान रक्षन्तु स्वयं सदा देवासी सन्ति सर्वदा। भगवान
Namaste.
चन्दनं वर्धते आयु पवित्र पापनाशनम आपत्ति हरे नित्य महामाया सर्व मनोवाञ्छा फल सिद्धिरस्तु। मनले आँटेका कामहरू सबै पूर्ण होस्, सबै जातको धन परिपूर्ण होस्, सुख शान्ति होस्, जे सोचेर मन्दिरमा आउनु भएको छ त्यो पूर्ण होस्, त्यो कहिले नपरोस्। ल पनि आउनु न।
The list is full again. Okay. This is still burning. You take them back to the door? To the entrance?
Yes.
Okay. Renkler filan inanılmaz. Bugün en kalabalık günü, pazartesi günü. Bunun dışında burada bir tapınak daha varmış. Şu görmüş olduğunuz Durbar Meydanı'nın arkasında kalan bir tapınak. Oraya da daha çok kadınlar, bekar kızlar gidiyorlar.
Nepal sokakları böyle. Katmandu'nun eski Mala mimarisiyle dolu evleri. 2015'te çok büyük bir deprem olmuş burada. Depremin izleri hala gözüküyor. Bayağı çatlaklar falan var binalarda. Ama mesela şu arkamda görmüş olduğunuz evlerdeki gibi yeni yapılan bir sürü ev de var. Böyle sokaklarda tapınaklar var. İnsanlar dua ediyor. Öğlen saatleri bayağı kalabalık. Bir sürü insan var. Motor, otobüs, tuk tuk, tricycle karışmış durumda. Şimdi Nepal'de ilginç olan bir özellik, yerlerde şu paketlerden dolu. Şu kırmızı paketler var ama her yerde var. Yani böyle bir adım yürüdüğünüzde etrafta bunlardan, bu kırmızı paketlerden bulmak mümkün. Her yerde bunlar atılmış durumda. Bunlar nedir diye sordum. Gurkaymış bunlar. Bir tür betel nut. Burada insanlar bunları çiğneyip yere atıyorlar. Bitirdikten sonra da tükürüyorlar. İnsanlar çok fazla yere tükürüyor Nepal'de. Yani böyle her 20 saniyede bir tüküren birini görebiliyorsunuz. Sebebi buymuş. Bu gurka dedikleri betel nut. Çiğneyip tükürüyorlar. Bu geldiğimiz yer Pashupatinath Tapınağı. Hayvanların tanrısı anlamına geliyor. Hinduların tanrısı Shiva adına yapılmış bir tapınak.
Nice mala. Sir, nice mala.
Mala.
Look, nice necklace.
Okay, good.
Not expensive.
Beautiful.
Look, look. Looking this free.
Thank you, thank you.
No buy. Just 100.
Dhanyabad.
Where are from?
Turkey, Türkiye.
Turkey, Turkish, Turkey by many, like this.
Okay.
Turkish lira.
I'm showing so if people interested, they will come here, they'll find you and they'll buy from you.
Okay.
Okay.
I'm waiting for you, okay? <laughs> Don't buy another people.
Okay, thank you very much.
You come back this way and if you buy.
Okay.
Okay, good price, not expensive. Turkish lira, okay?
Turkish lira, sure.
Yeah, okay, not expensive.
Namaste. Burada kadın bir tabak yapıyor.
Okay.
My mother,
Namaste. Your mother.
she my daughter.
Your daughter. You look like sisters.
Yes, her mother is that. There is her mother.
How old are you? You look very young.
Her mother this. Her mother.
Okay. The red?
My mother this.
Uh-huh.
And my daughter this.
Okay, four generations.
Four generation.
One, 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 one. Wow, okay.
Five generation हो गया इसके शादी करे।
Okay.
इसका married
She's married already.
she will do married then five होगा, five.
Okay. Nice to meet you. Thank you. Dhanyabad.
Hello, she say give some money to food बोल रहा है। She some money to food.
Okay, I'll give.
Okay, thank you so much.
From which country?
From Turkey.
Huh? Turkey.
Yeah.
This 5 rupees not.
Okay.
This one should be not coming here.
It's like, how much do you want?
Huh? One sweet also not coming with 5 rupees.
All 10.
20 rupees ka one tea aayega.
I will give 10 for you.
Okay, thank you.
Okay. Bunlar kutsal yapraklarmış. Yarına hazırlık yapıyor kadın. Yarın burada çiçekleri satacaklar, bu görmüş olduğunuz çiçekleri. Böyle buketler haline getirip yaprakları hazırlıyor.
कहाँबाट आउँछ आमा यो बेलपत्र?
Hindular bu tapınağa geliyorlar. Bir yerde Hinduların haç yeri gibi bir tapınak burası. O yüzden arkamda görmüş olduğunuz kadınlar Hindistan'dan gelmiş buraya haç görevini gerçekleştirmek için. Yani Hindu inancına göre bu kutsal tapınağa bir kere gelmek gerekiyormuş bütün Hindular için. Namaste. Namaste. You're from India too? India?
Yes. Madhya Pradesh.
From India too. Madhya Pradesh, same place. Where is Madhya Pradesh?
Madhya Pradesh is in a central part of India.
Central part of India. Oh. Otobüsle gelmişler buraya. 1 month, 10 days.
1 month, 10 days they take because they visit different different places, not come directly here.
Okay. Sadece buraya direkt gelmiyorlar. Arada bazı şehirlere de, bazı tapınaklara da uğruyorlar.
They are returning back today.
Have a safe journey. Burada Hindu keşişler. Bunlar hac görevini yerine getirmiş. Bugün dönüyorlar. Böyle bir ofisten bilet alıyoruz. And how much is it? 1000, okay. 1000 Nepal rupisi, yani yaklaşık 7,5 dolar gibi bir fiyatı var buraya girişin. Okay. Dhanyabad.
मार दे, मैंने फोन मार दे।
बाबा जी आना मिलेगा?
हाँ आजा, अंदर आजा, मत्था टेकना पड़ेगा। जूते निकालो।
Take the shoes and come in.
जूते निकाल कर।
Take them.
हाँ आजा।
आजा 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 आजा, वीडियो फोटो ले फटाफट फटाफट फोटो ले, चेली बन रही है मेरे गुरु भाई की।
बन गई, बन का रही है।
Giriyoruz.
निर्मल गिरी। क्या? निर्मल
Namaste.
निर्मल गिरी है।
Burada sadhuların evindeyiz şu anda. Yemek yiyorlar. Kashi ki Baba. Kashi.
Is in India. The place called Kashi is in India.
Kashi Baba.
Narayan Shiva.
Namaste.
ओम नमः शिवाय बोलना है। क्या बोलना है? ओम नमः शिवाय।
Speak Om Namah Shivaya.
Om Namah Shivaya.
Om नमः शिवाय। रोजाना करना है ऐसे बैठ कर।
So you need to put some offering to the Babaji. Okay?
हाँ।
Hı hı.
I have 50.
Mahatma ji को दो। थोड़ा थोड़ा
Go.
हाँ दे दे सब बाबा को जल्दी, बहुत लगा इसके, बहुत बहुत लगा जल्दी।
He's saying He's saying it is not enough for all.
हाँ all Kashi जल्दी all
This is not enough.
50 50 50 50 rupees all.
ऐसे लगा ऐसे और
50 rupees.
50 50 rupees all.
अभिषेक लगा।
Okay.
ए देखो इधर आ, बोलो ओम नमः शिवाय।
Om Namah Shivaya.
ये चंद्रमा है, ठीक है।
She has given you blessing.
Okay. Thank you.
हम गुरु बहन भाई की भी मेहनत जी गुरु जी बन गया।
Okay.
उनको गुरु जी बोलना, हमको गुरु बहन बोलना।
She's sadhu.
She is also sadhu.
Sadhu sadhu sadhu.
Sadhu as well. Female sadhu.
Female
Female sadhu.
Okay.
sadhu.
Okay.
Yes, yes.
नमस्कार। हाँ female sadhu फिर ये दक्षिणा दे ना सबको, क्यों डरता क्यों?
Okay. Okay.
वो के नहीं दे सबको, वो के काम नहीं चलेगा। जल्दी सबको दो।
सबको दे,
50 50
You're good?
इतना ऐसे बड़े इतना इतना
रुपये।
50 rupee.
सब
I put 100 more.
1 2 3 4 5 400 rupees. 400
I have.
400.
I put 100, 200, 400.
जी चलो
Okay. I don't have very much money.
होगा सर, होगा। Okay Okay ले भाई।
Okay. Okay.
चिलम बीड़ी पीता? बीड़ी?
Smoke, you smoke weed?
I don't smoke.
No smoking.
Okay.
पीता के चिलम पीता है, बीड़ी पीता के चिलम, चिलम पीता है के बीड़ी?
You smoke. Okay. Huh?
Do you smoke cigarette or chilam?
Okay. Smoke. No, I don't smoke.
No smoking.
No
Nothing.
No smoking, no.
smoking, no smoking.
No smoking.
Very good boy. Very good, very good, very good.
Nothing smoking. Okay.
Want to have lunch?
मेरे no no
You wanna eat something?
No, no, no. Not yet.
<laughs>
Okay. Can you say your name one more time, please?
Shri Mahant Paramhans Swami Mahagiri Maharaj, Kashi, Banaras.
Kashi. Kashi Baba.
Kashi.
Hindistan'dan Kashi'den gelmiş. Kashi Baba ile tanıştık. Burada beni kutsadı. Bir miktar paramı da aldı. Kendisine kutsamaları için teşekkür ediyoruz.
Very good friend.
This is the ash of...
You are my student.
Yes.
You are my student. Your name?
Yes, my class fellow.
Bora. Bora.
Bora. You Facebook पर वो करो, friendship. Friendship करो उस पर Facebook पर।
Facebook.
He is asking you can add him in a Facebook.
मतलब बात भी होती रहे my Facebook में मतलब सब जगह दर्शन हो।
Oh, I don't have Facebook. I have YouTube channel. YouTube channel. Not.
Facebook छैन रे उसँग, ए युट्युब मात्र छ अरे।
अच्छा।
I love you, my dear friend.
Ama gel. I love you too. Thank you very much.
Good boy लेंगे, enjoy.
Thank you, thank you.
Dhanyavad. Böyle bir ritüel yapıyorlar içeride. Para atıyorsunuz. 1 dolar, 2 dolar falan istiyor. Çok değil.
Şurada aşağıda inekler yürüyor köprüden. Burada görmüş olduğunuz yapıların hepsi Shiva Tapınağı. İçinde Shiva Lingam yani Shiva penisinin heykeli var. Hinduizm'de kutsal sanılan bir figür. Çünkü Shiva erdiğinde penisinin de çok büyük bir güce ulaştığı için kutsal bir öğe haline geldiği, yani insanın doğumunu temsil ettiği için kutsal bir figür haline geldiği kabul ediliyor. Burada görmüş olduğunuz yapı ise bir dispenser, bir hastane gibi bir yer. Ama aslında ölmek üzere olan insanların son nefesini vermek için getirildiği yer. Buraya böyle artık iyileşme ihtimali kalmayan, yaşlı, böyle neredeyse ölmek üzere olan insanlar getiriliyor. Son nefesini kutsal Bagmati Nehri'nin kenarında verebilmek için. Burada öldükten sonra şurada görüyorsunuz zaten sedyeler var. İnsanları buraya nehrin eteklerine taşıyıp şu taşa yatırıyorlar. Öldükten hemen sonra yakmak için. Şu anda Pashupatinath Tapınağı'nda birini getirdiler. Burada Bagmati Nehri'nin eteklerine, merdivenlere. Şu anda Hinduizmin en önemli ritüellerinden biri olan arınmayı gerçekleştirecekler. Burada Bagmati Nehri'nde meftayı yıkayarak, daha sonra da şurada görmüş olduğunuz yerlerde kremasyon, yakım gerçekleştirilecek. Bugün bayağı aktif burası. Bayağı bir insan var çünkü Shiva günü. Karşıda şu anda getirilenler taşın üzerine yatırılıp Bagmati Nehri'nde yıkanıyor ayakları. Yakınları yüzünü yıkıyor. Akrabaları arkada bekliyor. Yani çok yaklaşmak istemiyorum. Bayağı görsel bir durum. Bayağı açık bir cenaze seremonisi. Kutsal Bagmati Nehri Nepal'in bu bölgesinden çıkıp Hindistan'a giriyor. Dik aşağıya iniyor Nepal'den güneye. Hindistan'da bir süre dolaştıktan sonra Ganj Nehri ile birleşiyor.
Pashupati temple, Bagmati River.
Dhanyavad.
धन्यवाद।
No, thank you. Burası da yakımların gerçekleştiği yer. Hızlıca yürüyeceğim buradan. Buraya böyle her gün birkaç kişiyi getiriyorlar. Ahşapları hazırlıyorlar, tahtaları. Önceden yerine koyuyorlar. Daha sonra bedeni yıkayıp buraya yerleştiriyorlar. Bambu sopaların üzerinde taşıyıp yakmak için yerleştiriyorlar. Etraf bayağı sıcak, çok duramıyorum o yüzden. Burada da insanlar tıpkı Hindistan'da olduğu gibi mücevher arıyorlar küllerin içinde.
Namaste.
Namaste.
You came here to pray Shiva temple?
Yes.
Okay.
Yes, today is Monday, no?
Okay. You're from Kathmandu here?
Yes. Every Monday we worship the gods of Shiva.
Okay.
We also don't eat anything. So yes, we are fasting.
You're fasting. But you're drinking something? Juices?
Yeah. Yes, juices.
Okay.
Bye.
Okay. Beautiful.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Nice.
Thank you very much. It doesn't take. Okay. And what's your name?
Kamala Rajbanshi.
Kamala Rajmansi.
Yes.
My name is Bora.
Bora.
I came here to see the pray to Shiva from Istanbul, Turkey.
From is?
Yeah. You came here to pray to Shiva too? Okay. You don't speak English?
No.
Okay, only you speak English. So today only girls, women come to pray to find good husband or no?
I'm single.
Okay, so you pray to find good husband. That's right? Okay, let's take photo. Okay.
Huh? यता हट्दैन न, photo खिचिरहेको छु।
Okay. You want?
No.
Okay. You all three of you are single? Singles?
No, it's married.
Oh, you're married. Okay.
It's single.
She's single too. Okay.
Thank you so much.
So the goal is to find strong husband like Shiva. Strong. What is it like strong? What does it mean? What does it mean to strong husband? Like rich or businessman or tall or like you don't know?
No.
Okay, okay. Okay, nice to meet you. Thank you very much.
Thank you.
Say your name one more time. One more time, your name? Name, one more time.
Your name?
Your name.
My name?
Yes.
My name Kamala Rajbanshi.
Kamala Rajbanshi.
Yes.
Okay. Dhanyabad.
Thank you.
Na, gel. Tika.
Brahma Murari Tripurantakari Bhanu Shashi Bhumi Suto Budasya Guru Uta Shukra Shani Rahu Ketava नवै गर शान्ति करा भवन्तु। आयु पूर्ण रहोस्, निरोग भरियोस्, आफै बढोस् जोत।
Gel.
विद्या बुद्धि विवेकको फल मिलो, धर्मादिमा चित्त होस्। मुखमा बसुन् सरस्वती अति खुसी हुँदै, बोल्दा वचन प्रेमले, हिँड्दा डुल्दा पनि अनेक तरहले रक्षा गरून् रामले, भगवान्ले रक्षा गरिदिउन्। जय होस्, कल्याण होस्, सुख शान्ति होस्, समृद्धि होस्, पशुपतिनाथले रक्षा गरून्।
Are you getting what she's saying?
लु एन बद्धु बलिराजा दान इन्द्रो महाबल तेन तुम प्रतिबन्धामि रक्षा माचल माचल। भगवान्ले रक्षा गरिदिउन्, सुख होस्, शान्ति होस्, यात्रा सफल होस्, पशुपतिनाथ भगवान्ले रक्षा गरिदिउन्, मनोकामना पुरा होस्, जय होस् भगवान्को प्रसादले, जय होस्, भगवान्ले रक्षा गरून्, जय होस्।
Oh. Okay. Namaste. Dhanyavad.
नमस्ते।
Namaste.
ल
Ha. Okay.
धन्यवाद।
Dhanyavad. Okay.
ल ल, जय होस्, जय होस्, कल्याण होस्, जय होस्, मनोकामना पुरा।
Bizi kutsadı. İleride de ateş tüm hızıyla yanıyor. Baksanıza burayı kaplamış durumda tamamen dumanlar. Burada kapalı alanda da elektrikli yakıcılar yapmışlar. Çevreyi korumak için. Ama kimse itibar etmemiş. Çünkü I'm from Turkey.
Okay. We continue.
Thank you. İtibar etmemiş çünkü geleneksel bir şekilde yakılmak istiyorlar. Biraz daha fazla para verip bildikleri şekilde yakılmak istiyorlar. Kapalı, modern, teknolojik, elektrikli bir yakmayı dine uygun bulmuyorlar. Nepal'in başkenti Katmandu'dan bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hello, hello. Hey.